Gelelim futbola. Tanıdık bir ismi görevin başına getirdik ve şahsen verdiğimiz bu karardan dolayı içim son derece ferah. Şimdi bizim içinde bulunduğumuz durumu daha iyi de anlamanız için biz ne yapsak bir kesim var ki devamlı eleştiriyor. Devamlı eleştiriyor. Bir isimden bahsediliyor. Yok Bielsa dediğinde niye bunu getirdin, onu getirdin. İnanın hocayı da getirsek ne diyeceklerdi biliyor musunuz? Ya bu adam hayatında kupa kazanmamış diyeceklerdi. Bir kongre üyemiz, federasyon yönetim kurulu üyesi geliyor, oyunu kullanıyor. Burada olay oluyor. MHK Başkanı siyah beyaz kravat takıp şampiyonluk kutlamasına gidiyor. Kimse sesini çıkarmıyor. Ama Fenerbahçe'deyseniz bu tip eleştiride hazırlıklı olmak durumundasınız. Dolayısıyla Vitor Pereira seçimiyle ilgili içimiz son derece rahat. Niye rahat? Bir kere buranın kültürünü, futbol sektörü nasıl olduğunu, medyasını, hakemlerini, federasyonunu, takımlarını tanıyan biri. Olgunlaşmış bir şekilde geri dönmüş. 3 ayrı ülkede şampiyonluk kazanmış. Porto'da 2 sene arka arkaya şampiyonluk kazanmış. 2 senede bir tek maç kaybetmiş. Ve burada bitmemiş hesabı olan ve buraya gelmeye son derece arzulu, istekli, dinamik bir arkadaşımızı buraya getirdik. Dolayısıyla ben bu konuda içim rahat. Hocamızla yakın çalışıyoruz. Ne yapmaya çalışıyoruz? Onu size biraz paylaşayım. Öncelikle hocamız elimizdeki kadroyu derinlemesine incelemek ve kimlerin gitmesi gerektiğine karar vermek istedi. Çünkü hali hazırda çok fazla oyuncumuz vardı. Kiralık verdiklerimiz, gençlerin gelmesi, yurt dışındakilerin gelmesi. Dolayısıyla o incelemeleri yaptı. Biz şunu yapmaya çalışıyoruz bu sene, en önemlisi. Sahada her şeyini veren, Çubuklu'nun forman için, bu arma için, bu logo için, terinin son damlasına kadar savaşan, formanın, taşıdığı formanın ve bu kutsal camianın sorumluluklarını bilen, hem sportif hem de özel hayatında bu sorumluluklar bilincinde yaşamını sürdüren bir takım olmak durumundayız. Hocamız da bize verdiği raporlarda aşağı yukarı gidecek tüm oyuncuları belirledi. Bunların bir kısmı sizler tarafından kamuoyunda biliniyor, paylaşıldı.
Paylaşılmayan isimler de var. Bu toplantı bitince kulübe gideceğiz. İşte ilgili menajerdi, oyuncuydu, kulüp temsilcileriydi. Görüşmeler yapacağız. Ama inanın şu an içinde bulunduğumuz transfer sessizliği sizi ürkütmesin. Bunlar bilinçli yapılan adımlar.